Başla.
Merhaba arkadaşlar. Ali Kerem T V'ye hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi size mavi kaplanları anlatacağım. Mavi kaplanlar aslında bir efsane. Mavi kaplanlar renk değiştirip siyah, pembe ya da hmm, turuncu olmuş olabilirler. Mavi kaplanlar aslında mavi kaplan dışında başka isimleri de vardır. Malta kaplanı ve Maltese kaplanı. Bu Malta kaplanları ne Malta'da yaşarlar. Çünkü onlar Çin'de yaşar aslında. Yedikleri şey galiba et. Onu pek bilmiyorum ama mavi kaplanlar galiba renk değiştirdi. Ve son.